Ya da bizim müdür bizi odasına çağırıyordu. İsim yoktu diye.
Manyak adam saklıyor.
Biz de kişinin ismini veriyorduk.
Eyvah.
Kalkıyorduk, bazılarını saklıyorduk.
<chuckles> Ali Bey ne yapmışsınız siz eskiden ya? Allah'ım. Şimdi hala artık aynı sistem var mı acaba Milli Eğitimde yoklama fişi var mı?
Yok.
Kötü örnek olmayalım. <chuckles>
Yok, şimdi o sistem yok. Onu ben daha sonra fark gördüm.
Hah, iyi bak.
Artık deftere yazmıyorlar ya. Yani defterin sayfasını yırtmak gerekiyor.
Aman Allah.
Öğrenciler
Onun da hemen bir yolunu bulup söylüyorsunuz Ali Bey, yapmayın. <chuckles> Yapmayın gözüm.
Hayır, yapmasınlar zaten.
Tabii.
Yani bizim yaptığımız o zaman yaptığımız belki doğru bir şey değildi ama geçmişte güzel bir anı olarak bende kaldı.
Hı. Aynen. Öyle biriktirmişsiniz. 30 tane bayağı da o zaman sınıfta kalacakmışsınız siz eğer böyle yapmasaymışsınız.
Evet, zaten sınıfta kalma tehlikesi olmayanların ismini veriyorduk.
<chuckles>
Şunlar şunlar gelmemişti diyorduk.
Hmm.
Sınıfta kalma tehlikesi olanların ismini vermiyorduk.
<chuckles> Ne günler ya.
Şeyler yapıyorduk.
Aslında şöyle bir dönüp bakınca hayatımızın en güzel, yaramazlığı rahat rahat yapabildiğimiz dönemleriymiş.
Güzel günler.
Keşke o zamanlardan ben de bir şeyler saklasaydım ya okul zamanlarından.
Evet.
Mesela bir tebeşir bile saklanabilirdi, değil mi? Pembesi, mavisi, beyazı. Üç tane tebeşir alsam ne güzel olurdu.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi tebeşirli sınıf da pek yok.
Yok, evet doğru. Yani kimisi karnesini saklıyor, kimisi takdir belgesini saklıyor.
Ya da evet.
İşte biz de onları saklamışız.
İyi yapmışsınız Ali Bey.
Yani onları saklayalım biraz.
Bilmiyorum yaşınız kaç acaba da bizim zamanımızda bir de şöyle ilkokulda yakalık mı deniyordu? Hani böyle dantelli şeyler falan takıyorduk.
Yakaladık, evet. Evet.
Keşke onlar bari saklasaydık ya. Ne güzel şeylerdi onlar.
Evet.
Kenarlarında kirazlar, <chuckles> kurdeleler, fırlıklar.
Saklamak, saklamak değil de acaba o dönemler geri mi gelse diye bazen düşünüyorum. Şöyle okula gidiyorum. Kim öğrenci, kim öğretmen belli değil.
Hı hı.
Öyle
Hmm.
Bilmiyorum şimdiki nasıl.
dağlara para.
Ben pek doğru bulmuyorum.
Evet annem.
Yani şimdiki o şey serbest evet.
Serbest kıyafet var, değil mi? Şimdi çok bilmediğimiz şeyler üzerine de konuşmak da doğru olmayabilir ama ben de mesela tek tip kıyafeti tercih ederim.
Doğru.
Hani bir farklılık olmasın, çocuklar arasında ayrım olmasın diye.
Ne
Evet, yani o zamanlar daha iyiydi. Var da yok da aynı şeyi giyiyordu mesela.
Eşitti, evet.
Hı hı.
Herkes eşitti.
Evet Ali Bey çok
Mavi, mavi gömlekler vardı. Siyahı ben görmedim ama mavileri gördüm.
Evet, ben giydim. Evet, ben siyahı görmedim, maviyi gördüm. Biz de aynı şeyi konuşuyoruz. Tuncay diyor ki ben siyah önlük giydim diyor. <chuckles> Onun da yaşı çıktı ortaya. <chuckles> Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. İyi yolculuklar, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hiç tadım yok, tuzum yok, lüzum yok konuşmaya hiç. Gereksiz, sebepsiz uzatma. Anlatsan bir konuşsan dağlar taşlar bile oynardı. İçimi döksem tuzlu sulara köpük köpük dalgalar boğardı.